Bugünkü konumuz insanın ibadet etmesi. Hem maddi hem de manevi, hem fiziksel hem de zihinsel olarak Allah'ı tanımaya ve ibadet etmeye muhtaç olduğunu gösteren bir araştırma bu. Bu konuda yeni yeni araştırmalar mevcut. Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de isterseniz sizler de araştırabilirsiniz. Yapılan araştırmaları üçe bölebiliriz. Az bir kısım inançların insan psikolojisine iyi gelmediği, diğer bir kısım ise inançların insan psikolojisine olumlu veya olumsuz bir etkisi olmadığı, diğer bir kısım ise burada ideoloji davranmıyorum, bu kısım ezici çoğunluk sağlıyor, bu kısmın inançların insan psikolojisine olumlu etkisi olduğu açıklanmıştır. Şimdi bu sonuçları okuyacağım. Dediğim gibi isterseniz sizler de araştırabilirsiniz. Elden geldiğince kaynakları ekrana yansıtmaya çalışacağım. Buradaki araştırma inançlılar ile inançsızlar arasında yapılan bir araştırma. Burada sadece Müslümanlardan veya Hristiyanlardan bahsetmiyorum. Burada Müslüman da var, Hristiyan da var. Şunu da iddia ediyorum. Bu araştırma sadece inançlı Müslümanlar arasında yapılmış olsaydı daha farklı sonuçlar elde edilirdi. Videonun sonunda bu konuyla alakalı bir hadis paylaşacağım. Onu da izlersiniz inşallah. Şimdi başlayalım. Sağlık Araştırmaları Ulusal Merkezi'nden David Larson ve ekibi tarafından derlenen araştırma sonuçlarına göre dindar ve inançsız kişiler arasında yapılan karşılaştırmalar çok şaşırtıcı sonuçlar vermiştir. Dindar ve dinsizler arasında yapılan karşılaştırmaların sonuçları ibret verici. Larson bunu kitabında da vurguluyor. Dindarlar dini yönü zayıf olan veya hiç olmayan kişilere göre kalp hastalıklarına %60 daha az yakalanıyor. Yani dindarlar %60 daha az, inançsız ve dini zayıf olanların %60 kalp hastalıklarına daha fazla yakalandığı. Dindarlarda dini yönü zayıf olan veya hiç olmayan kişilere göre intihar oranı %100 daha düşük. Yani intihar edenler ya inancı zayıf olanlar ya da inancı olmayanlar. Dindarlarda dini yönü zayıf olan veya hiç olmayan kişilere göre tansiyon bozukluğu çok daha düşük. Dindarlarda dini yönü zayıf olan veya hiç olmayan kişilere göre sigara içme oranı 7'ye 1.
Yani inananlardan bir kişi içiyorsa inanmayanların veya zayıf olanlar 7 kat daha fazla içiyor demektir. Şimdi psikoloji uzmanı Beyhan Budak'ın bu konudaki görüşlerine hep beraber bakalım.
Yapılan araştırmaların büyük bir kısmının sonucu dini inançlarımızın ruh sağlığımız üzerinde olumlu bir etkisi olduğunu söylüyor. Peki bu olumlu etki nasıl bir etki? Aslında bir şekilde koruyucu bir etki diyebiliriz. Dini inançları olan insanlar, bir tanrıya, bir yaradana inanan insanlar depresyona ve kaygıya daha az yakalanıyorlar. Bu konularda daha az sıkıntı yaşıyorlar. En sık yaşadığımız iki tane ruh sağlığı probleminden bahsetmek istiyorum. Depresyon ve kaygı bozukluğu. Bunlar günümüzde birçok insanın yaşadığı en sık karşılaştığımız problemlerin başında geliyor. Depresyonun arkasında ümitsizlik, karamsarlık ve değersizlik var. Kaygının arkasında da gelecekte bizi bekleyen tehlikeleri, yani belirsizliğe yönelik bir tahammülsüzlük ve endişe hali. Şimdi eğer sen inançlı bir insansan kendini özel hissediyorsun. Bu dünyada varoluşunun bir anlamı olduğunu düşünüyorsun. Hayatta başına kötü şeyler gelse de bunun aslında senin için bir imtihan olduğunu ve bir süre sonra geçeceğini düşündüğün zaman hayattaki o dertler, sıkıntılar senin için daha katlanabilir olabiliyor. Ya da kendini kaygılı hissediyorsun. Geleceğe yönelik kaygıların pik yapmış durumda. Diyorsun ki ben tevekkül ederim, ben inanırım. Allah sonumuzu hayır eder. Hayırlısı demek bile aslında bu konuda bizi geleceğe hazırlıyor. İçimize birazcık su serpiyor. İşte bu noktada o belirsizlik hissine, o ümitsizlik hissine bu durum, inançlarımız bir şekilde koruyucu bir aşı yapmış gibi bir bağışıklık sağlıyor ve birazcık daha bu problemlerden az etkileniyor. Aynı zamanda böyle dini inançları olan insanlar hayatta varoluşsal anlamda daha az kriz yaşarlar. Çünkü hayattaki her şeyin bir anlamı vardır, bir amacı vardır o dini inançlara göre. Dini inançlar kötü hissetmeye neden olan belirsizlik hissine karşı dediğim gibi bir koruyuculuk sağlıyor. Aynı zamanda her şeye gücü yeten bir tanrı inancı senin korunduğun hissini artırıyor. Bundan dolayı hayatta başına gelebilecek kötü şeyler konusunda kendini daha emniyetli hissediyorsun. Aynı zamanda seni seven, seni koruyan, kollayan ve her daim gözleyen bir tanrı inancı seni bu hayatta aslında daha özel hissettiriyor.
Tıp dünyasındaki önemli bilimsel kaynaklardan Tıpta Uluslararası Psikiyatri Dergisi'nin yayınladığı bir araştırmada kendilerini inançsız olarak tanımlayan kimselerin hem hastalıklarla daha fazla uğraştıkları hem de kısa bir ömür sürdürdükleri anlaşılmıştır. Araştırmanın sonuçlarına göre inançsız kişilerin mide, bağırsak hastalıklarına yakalanma ihtimalleri inançlı insanlara göre 2 kat daha fazladır. Solunum hastalıklarından ölme oranlarının inancı zayıf olanlar ve inançsız olanlara baktığımızda solunum hastalıkları %66 daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Yani inancı zayıf olanlar veya inancı olmayanlar solunum rahatsızlığını inançlılara göre %66 daha fazla Seküler psikologlar genellikle buna benzer sonuçları psikolojik etki olarak açıklarlar. Bunun anlamı inancın insanların moralini yükselttiği ve moralin de sağlığa katkı sağladığıdır. Bu açıklamanın haklı bir yönü olabilir. Ancak konu incelendiğinde daha da dikkat çekici bir sonuç ortaya çıkıyor. Allah'a olan inanç başka herhangi bir etkiden çok daha güçlüdür. Harvard Tıp Fakültesi Washington'da basılan bir haber dergisi verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan en iyi tıbbi araştırma fakültesi olan Harvard Tıp Fakültesinden Doktor Herbert Benson'ın dini inanç ve bedensel sağlık arasındaki ilişkiyi inceleyen kapsamlı araştırmaları bu konuda dikkat çekici sonuçlar vermiştir. Arkadaşlar, buraya dikkat. Benson kendisi de inançsız bir kişi olmasına rağmen Allah'a olan inancın ve ibadetlerin insan sağlığı üzerinde başka hiçbir şeyde görülmeyecek derecede olumlu bir etki meydana getirdiği sonucuna varmıştır. Yani insan Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek için yaratılmıştır diyor. İsterseniz tekrar okuyalım. Doktor Benson diyor ki, kendisi de inançsız bir kişi olmasına rağmen Allah'a olan inancın ve ibadetlerin insan sağlığı üzerinde başka hiçbir şeyde görülmeyecek derecede olumlu bir etki meydana getirdiği sonucuna varmıştır. Bunu inançsız birinden duymak da şaşırtıcı. Devam edelim. Bakalım başka neler var. Doktor Benson inançsızlığın Allah'a olan inanç gibi zihne huzur vermediği sonucuna vardığını açıklamıştır. Burayı bir daha okumak istiyorum. İnançsızlığın Allah'a olan inanç gibi zihne huzur vermediği sonucuna vardığını açıklamıştır. Lütfen dikkatli dinleyelim. Bakın, bunu araştıran ve söyleyen bir Müslüman veya Hristiyan değil. Bunu söyleyen inancı olmayan bir sağlık araştırmacı, bilim uzmanı. Neyse, devam edelim. Doktor Benson'ın 1500 kişiyi kapsayan araştırmasında dinine bağlı kişilerde depresyon, stres ve akıl hastalıklarının daha az olduğu görülmüş olması da onun bu kanaatlerini destekliyor. Bütün araştırmalar hep aynı kapıya çıkıyor. Peki neden iman ile insan ruhu ve bedeni arasında böyle özel bir ilişki vardır? Seküler bilim araştırmacı olan Doktor Benson'ın vardığı sonuç kendi ifadesiyle insan bedeninin ve zihninin Allah'a iman etmeye göre ayarlı olduğudur. Burayı tekrar okuyorum.
Doktor Benson'ın vardığı sonuç kendi ifadesiyle, ki bunun inançsız olduğunu unutmayalım, insan bedeninin ve zihninin Allah'a iman etmeye göre ayarlı olduğudur. Tıp dünyasının yavaş yavaş fark etmeye başladığı bu gerçek, Kur'an'da "Ela bi zikrillâhi tatmainnul kulub", haberiniz olsun, kalpler yalnız Allah'ın zikriyle mutmain olur ayetiyle haber verilen bir sırdır. Allah'a inanan, ona dua eden, ona güvenen insanların diğerlerinden hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha sağlıklı olmalarının nedeni yaratılışlarına uygun davranmalarıdır. İnsanın yaratılışına aykırı olan inançsızlık ve sistemler insanlara hep sıkıntı ve bunalım getirmektedir. Modern tıp az önce kısaca belirttiğimiz bulgular ışığında bu gerçeğin farkına varma yolundadır. Son olarak uzun yıllar bir ateist olarak yaşamasına rağmen ilmi delilleri yeniden incelediğinde bir dönüşüm geçiren ve Allah'ın varlığını kabul eden Gillian Patrick şöyle diyor: çağdaş tıp tedavinin maddesel yöntemler dışında da boyutları olduğu gerçeğini kabul etme yolunda ilerlemektedir. Burayı tekrar okuyorum. Çağdaş tıp tedavinin maddesel yöntemler dışında da boyutları olduğu gerçeğini kabul etme yolunda ilerlemektedir. Hayat-ı Sahabe'den bir hadise anlatalım, ondan sonra bitirelim. Malumunuz Medine döneminde birçok devlet başkanlarına İslam'a davet mektupları gitmişti. Bu mektuplardan bir tanesi de Kutsal Emanetler bölümünde Topkapı Sarayı'nda bulunmaktadır. Davet mektubundan sonra Mısır Devlet Başkanı Mukavkıs tahtı için İslam'ı reddetmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ise hediyeler göndermişti. Hediyelerden bir tanesi de bir doktordu. Doktor gelince dedi ki, efendim, Mukavkıs beni size hizmet için gönderdi. Hastalarınıza bedavaya bakacağım. Resulullah Efendimiz kabul buyurdu. Doktora bir ev verdiler. Her gün yiyecek, içecek götürdüler. Günler, haftalar, aylar geçti. Bir Müslüman dahi doktora gitmedi. Doktor utanıp Resulullah'ın yanına geldi. Dedi ki, efendim, burada kimse gelip tedavi olmuyor. Hizmet edemiyorum dedi. Bugüne kadar bir kişi dahi gelmedi dedi. Boş oturuyorum. Yiyorum, içiyorum. Rahat ettim. Müsaade ederseniz Mukavkıs'a, Mısır'a dönelim dedi.
Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, sen istersen burada kalabilirsin. Eğer istersen de gidebilirsin. Tutmuyoruz dedi. Ama şunu da bil. Burada senelerce kalsan sana kimse gelip de tedavi olmaz. Çünkü İslam'a göre yaşayan ashabım kolay kolay hastalanmaz buyurdu. Hastalanmamanın yolunu da şöyle göstermiş Aleyhisselam. Çünkü ashabım temizliğine dikkat eder, yemesine içmesine dikkat eder. Yapılan araştırmalar sonucunda da insanın Allah'ı tanımaya, ibadet etmeye ihtiyacı olduğu açıktır. Eğer insan maksadını unutmaz, Allah'ı tanır ve ona ibadet ederse hem psikolojik hem de fizyolojik olarak daha iyi konumda olur. Bakın bu sadece dünyada geçerli. Bir de bunun ahireti var. Yani şöyle diyebiliriz. Allah'ı tanıyan, ona kulluk eden hem dünyada hem de ahirette kurtulur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.